Suriye ve Afganistan örnekleri üzerinden e, yaşanan savaşların uluslararası yankılarını size anlatmaya çalışacağız. Göç ve iltica e, konusu üzerinden. E, tarih boyunca söylenen bir söz var. Savaş çıkarmak her zaman çok basit bir hamleyle gerçekleşebilir. Fakat barışı sağlamak, akabinde istikrarlı bir şekilde barışın sürdürülebilirliği gerçekten çok zordur. E, bunu sağlamak e, için aslında burada yaptığımız şeyin ne kadar değerli olduğunu bir kez daha anlıyorum. Afganistan ve Suriye örnekleri üzerinden ilerleyeceğiz. E, Afganistan'da bildiğiniz üzere e, A B D'nin işgaliyle iki bin birde yapılan işgalle yirmi yıllık bir süreçte e, Taliban ve A B D çatışması vardı. E, bunun dışında da yine bölge içinde üreyen farklı terör örgütleri. Bir diğer kriz bölgesi olan Suriye'de ise e, Baas Partisi yönetimine karşı Arap Baharı etkisiyle e, tepki gösteren halkın demokrasi talebi kanlı bir şekilde bastırılmıştı ve e, Esad rejiminin e, kanlı bir şekilde bastırdığı bu süreç maalesef bir iç savaşa sürüklemişti Suriye'yi. Bu iki bölgenin önemli e, ortak noktasına değinmek istiyorum. Küresel güç olarak Rusya ve e, A B D her zaman çekişme içinde olmuştu. Bu iki küresel gücün bu bölgelerde hakimiyet kurmaya çalışması ve maalesef bu bölgelere barış ve huzuru getireceğiz gerekçesiyle e, girdiklerinde pek de öyle olmadığını zaten tarih bize acımasız bir şekilde gösterdi. Savaş, savaşların sonucunda maalesef kaçınılmaz olarak e, bildiğimiz üzere genelde ekonomik ve iklim şartları yüzünden de göçler gerçekleşmekte. E, fakat savaşlar e, insanların elzem bir şekilde göçü tercih etmesinde önemli bir tetikleyici olmuştur. Savaş sırasında ve savaşın son bulmasıyla da bu değer hiçbir zaman değişmedi. Çünkü e, değişen yönetim de her zaman halk için tehdit olabiliyor. Göçten sonra insanların bir kamp hayatı süreci başlıyor. E, aslında korunabilirlikleri ne kadar e, her ülkede geçerli. E, uluslararası hukukta gerçekten bu sorgulanması gereken ayrı bir değer. Sizlere bir tablo hazırladım. Göçler İdaresi'nden aldığım bir tablo. Suriye ve Afganistan örnekleri üzerinden kısaca bir incelemek adına. Afganistan'da iki bin on dört yılında e, barışın geleceğine inanan insanların çeşitli yaşanan terör militan olaylarıyla e, can kaybına neden olan sorunlar dolayısıyla göç etmeye başladığını görüyoruz. Yani A B D süreçte gerçekten oraya demokrasiyi getiremediğini bu tablo bile aslında bize gösteriyor. E, on iki bin iki yüz kırk sekiz kişinin düzensiz göçte yakalandığını ve her yıl giderek arttığını görüyoruz. Suriye'de de aynı şekilde dalgalanmalar devam ediyor. Üstelik bu görünen tablo sadece Türkiye üzerine yapılan göçler. Bunun dışında Libya üzerinden İtalya'ya yapılan göçler de yine bu bölge halkının önemli sorunlarından.
E, iki bin on dokuz yılına da dikkat çekmek istiyorum. E, Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı'nın Avrupa'nın kapılarını e, açtığı tarihlerde göreceksiniz ki Afganistan ve Suriye'den e, göç daha fazla almış Türkiye, yakalanmış. Bunun en büyük sebebi Avrupa kapılarının açılması ile beraber Türkiye'nin artık kaçınılmaz olarak gerçek manada bir transit göç yolu olduğunun da ispatıdır. Diğer yıllardan da özellikle Afganistan'ın dokuzuncu ayda hala göç aldı, verdiğini gözlemliyoruz. Bu da Taliban hükümetinin aslında ne kadar güven verdiğini ya da geçmiş Taliban hükümetinin sert tavırları nedeniyle halkın korkuya kapıldığını ve hala göçlerin devam ettiğini de söyleyebiliriz. Ee, iki bölgede de henüz e, tam manasıyla istikrar sağlanamadı. Umudumuz o yöndeki Afganistan artık istikrara kavuşsun. Ee, Suriye'de de çatışmalar son bulsun. Kamp içi ve kamp dışı yaşayan insanlar belki bir güvenlik sorunsalını hallediyorlar fakat e, geriye kalan barınma, gıda, eğitim gibi birçok sorun zincirleme bir şekilde ardı arkası kesilmeden geliyor. Özellikle göç edilen ülkelere sağlanan fonlar ne kadar yeterli? Bu da ayrı bir tartışma konusu. Çünkü sağlık konusunda hem göçmenler arasında son yapılan araştırmalarda sıtma hem de kovid on dokuz dünyayı da sarstı bildiğiniz üzere e, hala hızla yayılmaya devam ediyor. İnsanlar da e, yapılan araştırma neticesinde Almanya'da dışlanma, işte çocuk kaçırılmaları, e, onun dışında organ mafyası, taciz, bunlar da savaşın diğer getirdiği ayrı başlıklar. Daha iyi koşullar için tekrar göç ettikleri bu yerlerden de farklı yerlere, Avrupa ülkelerine göç etmeye çalışıyorlar. Yani aslında onlar için bir e, hayat mücadelesi son bulmadan tekrar ederek devam ediyor. Ölüm getiren umut yolculukları, e, en çok e, kamuoyunu sarsan görüntülerden birkaçı sadece. Mavi, mavi sulara gömülen e, çocuklar, bebekler, kadınlar e, ve bunlar sadece kurtulanlar. Belki de şu pozisyonda bile ölenlere rağmen şanslılar. Kısaca şöyle bir toparlayacak olursak genel anlamıyla ekonomik savaşlar nedeniyle e, insanlar başka bölgelerdeki sorunları kaşıyıp, oradaki olayları tetikleyip kendi uluslarının çıkarları uğruna e, bu durumu savaşa çeviriyorlar. Savaşta e, kaçınılmaz olarak göçü doğuruyor. Göç ise yine ekonomik çıkarlar uğruna bu büyük ulusların çıkardığı, küresel güçlerin çıkardığı savaşların silahı kendine çevirmesine sebep oluyor. Çünkü bir ulusal tehdit olmaya başlıyor ve aynı zamanda ekonomik problemleri de tetikliyor. Brüksel'de yaşanan bir patlamayı sadece görmekteyiz. Aynı tarihlerde iki bin on altı yılında Sultanahmet'te, Ankara'da da patlamalar oldu. Bu tarz durumlar tabii ki yaşanılması istenmeyen durumlar. Fakat e, bu durumlar ülke içindeki, iltica edilen ülke içindeki halkı da tedirgin ediyor. Bu durumda her beş mülteciden birine belki de e, sivil halk, yerleşik durumda bulunan halk, e, militan örgütüyle bakıyor.
gözüyle bakıyor. Bu sorunları çözmek mümkün mü? Uluslar hukuk, uluslararası hukuk çerçevesi içinde e, gerçekten sıkı bir perspektifle aslında hazırlanması gereken bilim insanlarının, araştırmacı gazetecilerin e, bir araya gelerek ve belki de birkaç mülteciyi de bu toplantılara dahil ederek onların sorunlarının dinlenmesi bu olayın çözümü, çözümünü kolaylaştıracağına inanıyoruz biz. Tabii ki bunlar yapılmazsa ne olur? Ee, gelecekte dünyadaki bütün uluslar için bu kontrol edilemez e, bir güç haline gelecek. Bu göç ve ilticanın önü alınamayacak diye düşünüyoruz. Ve e, savaşlar bir döngü olarak kendini vurmaya ulusları devam edecektir. Teşekkür ederim dinlediğiniz için.
Çok teşekkürler.